Merhaba sayın YouTube takipçilerim. Ee, <laughs> henüz gerçi takipçim falan fazla bir şey, abonem abonem yok ama olacak. İnanıyorum olacak. Kimlerin kimlerin var? Benim niye olmasın ya? Benim neyim eksik kardeşim?
Olacak.
Neyse olacak. Sabırlıyımdır. Bekliyorum. <laughs> Abone olun. Ee, öncelikle kendimi tanıtayım. Ben evimin şefiyim.
Şimdilik ama.
Ha şimdilik. Evet, şimdilik evimin şefiyim. <laughs> Bu ellerini gördüğünüz kişi benim dış sesim. Efendim benim e, videolarımın bir farkı olacak. Benim bir dış sesim olacak. Bana eşlik edecek. E, tarifleri uygularken değil ama bana böyle e, şey dışarıdan dışarıdan ses olarak bana destek olacak kendisi. E, neden var dış sesim? Çünkü size daha keyifli zaman geçirmeyi planlıyoruz. E, böyle e, bayık bayık tarifler, işte merhaba e, sayın <laughs> takipçilerim falan diye başlayan bayık bayık e, şeyler, tarif videoları değil de böyle daha e, keyifli, gülebileceğimiz, değil mi?
Keyifli. Bugünlerde özellikle çok ihtiyacımız var.
Aynen, çok ihtiyacımız var dış ses. E, herkes gülsün istiyoruz. E, evet, bıktık Covid mevzusundan, şundan bundan, gülelim, eğlenelim, biraz moral depolayalım.
Covid'den dolayı herkes ne yapıyoruz bugün?
Şimdi ne yapıyoruz dış ses? E, bugün çok pratik bir tarif vereceğim size. Ben aslında e, bu YouTube videolarımda size sürekli pratik tarifler vereceğim. Çünkü böyle hmm, alengirli tarifler verince video çok uzun sürer. Ben şahsen kendim e, uzun videolarda çok sıkılıyorum. Sizleri sıkmak istemiyorum. Böyle kısa kısa pratik, böyle e, birisi telefon açtı, işte sana geliyorum dedi. Hemen beş dakikada e, kapı çalmadan e, tarifi bitirebileceğiniz e, tarifler vereceğim size.
beş dakikada Beşiktaş.
beş dakikada Beşiktaş, fakat hmm, muhteşem lezzetler olacak.
Öte bir şey oluyor.
Aynen, öte bir şey. Bir gün öte bir şey tatlısımızdan da yapalım.
Evet, öte bir şey tatlısı.
Benim bir tatlım var. Aa, bu öte bir şey dedi dış ses. O tatlının adı öte bir şey tatlı.
Gerçekten de öte bir şey oluyor.
Bir gün onu yapacağız.
Yapalım bugün.
Yalnız e, abone olun, seyredilelim ki bu videoların devamı gelsin. Neyse, siz bugün bir seyredin, sonra karar verirsiniz abone olup olmamaya. Sıkılırlarsa olmasınlar.
Yok canım, niye sıkılsınlar?
Keyifleri bilir, paşa gönlü bilir. Yani bilmem.
Başlayalım şimdi.
Hoşunuza giderse abone olun. Şimdi başlıyorum. Bugün ne yapacağım? Ee, bugün size bir tiramisu yapacağım. Evet, ne dediğinizi duyar gibiyim. Bak duyuyorum, dış ses duyuyorum. Diyorlar ki sanki tiramisu yapmayı bilmiyoruz.
Ben duyamıyorum.
Bunu bilmiyorsunuz.
Kulağımda bir problem var.
Bunu bilmiyorlar. Bu başka bir tiramisu. Bu e, evet öyle kahveli mahveli değil.
Pratik.
Bu bir e, portakallı tiramisu. Evet, portakallı. Şimdi hemen yapımına başlıyorum. Ha, önce şey malzemeleri sayalım. Neyimiz var sayın dış ses?
Havyar.
Savayer bisküvimiz var bir paket. Muhtemelen paketin yarısını kullanacağız.
Pudra şekerimiz var.
Ha, işe yarar. <laughs> <laughs>
<laughs> Bu da e, neydi? Damla çikolata.
Damla çikolata. Yuh. <laughs> Peynir, peynirimiz var.
Yani heyecan yaptım. Şurada bir peynir.
Krem peynir fakat e, biliyorsunuz yani şeyde nedir adı bu tiramisu'da orijinal mascarpone peyniri kullanılır.
Mascarpone aldık.
Evet, ben bugün alelacele dedim işte malzemeleri toparlayayım, gittim mascarpone bulamadım. Onun yerine geçebilecek aynı tada yakın başka bir peynir aldım. Şimdi markasını söyleyemem, kimseye bedava reklam yapamam.
Portakallarımız var.
Ha, portakallarımız var.
Çileklerimiz var.
Süslemek için bu.
Ve bir tane şefimiz var ve bir dış sesimiz var.
Ben. Ben evimin şefiyim. Ö ha, ölçüleri şeyin altında yazacağım işte o aşağı böyle o kenarda o neyse biliyorsunuz siz.
Dünyanın olacaksın inşallah.
Ee, acemi şey değilsiniz. Ay bak ne unuttum.
Ne?
Karıştırma kabı unuttum. Şuradan versene dış ses. Bak bir dış sesimin olması ne kadar güzel değil mi?
Verelim. Evet, işini kolaylaştırıyor.
Aynen. Ha, aferin. Bravo, teşekkür ederiz.
Buyurunuz Ayda Şef.
Evet, şimdi başlıyorum yap. Ha, bir adet de şöyle bir tepsimiz var. Tepsiyi saymadın bak.
Tamam. E, herhalde yani.
O, olmuyor böyle. Ha, bir de şeyimiz var.
Mikser.
Mikserimiz var.
Miske.
Markasını bunu da söylemiyorum.
Miske.
Çok seyredilirsem ne olur? Bunlar bana şey sponsor olur.
Tabii reklam alırsın.
<coughs> Reklam alırım.
Alacaksın inşallah.
Yani dur bakalım. İnş- olacak ya, olacak, inanıyorum.
İnşallah.
İlk önce peyniri koyuyoruz.
Koyduk.
Bir tane daha.
Lezzetli galiba.
Şöyle iki tane peynir var. Al sayın dış ses, bunları şeye koy.
Hmm.
Ee, oraya koy. Biliyorsun sen mevzuyu. Bunu ilk önce biraz şeyle çırpacağız. <clears throat> Şu mikserle biraz sıçrayabilir, bilmiyorum.
Sıçramaz değil mi? Hmm.
Provasını yapmadım. Evet, biraz daha derin bir şey olursa daha garantili olur.
Daha iyi olur.
Neyse, ben sıçratmayacağım ya. Sıçrarsa da sayın dış ses e, şeyden sonra temizler.
Temizler. Tabii ki.
Yani biraz ha bir spatulam olaydı. Evet, var aslında. Ha, şuradan bir spatula çekiyorum. Şöyle güzel e, mor renkli. Mor mu pembe mi? Ne renk bu?
Vallahi bilmiyorum. Kimine göre mor, kimine göre pembe.
Ha, neyse. Tamam, boş.
Sorun değil rengi. İşlevi önemli.
Evet. Biraz şöyle krem, kremsi bir doku. Zaten krem peynir de hani pütürlü kalmasın. Tamam. Şimdi azar azar şey ekleyeceğiz.
Pudra şekerini.
Pudra şekerini azar azar ekle. Tadına bakacağız. Yani ne kadar tatlı istiyorsak o kadar. Kimisi az tatlı sever. Kimisi çok tatlı sever.
Muhteşem.
Biz ara ara tadına bakıp şekerini ona göre ayarlayacağız.
Dökeyim hepsini.
Dök sanki ya.
Haydi bre.
Sanki dök. Hatta biraz daha bile alabilir ama önce bir tadalım.
Yapalım.
Evet sayın dış ses, bir işe daha yarayacaksınız şimdi, tadacaksınız. Çeşnici başı. Bence az. Ha? Tamam mı?
Çok şekerli sevmediğim için bana güzel.
E ben de bir tadayım.
Ama biraz daha kaldırır.
Biraz daha kaldırır.
Kaldırır diye düşünüyorum.
Evet.
İster. Biraz daha ister. Neredeydi benim pudra şekerim yahu? Bir dakika. Evet, pudra şekeri. Şöyle şuradan dökeyim biraz. Evet. Yine bakacağız tadına. Biraz çırpacağım. Yine bakacağım tadına. Şimdi evet. Şöyle.
Sevgili eşim aradı. Ara verdim.
Evet. Rahatsız deseydim rahatsız etmesiniz. Çekim yapıyoruz.
Beni özlemiş.
Bu daha iyi sanki.
Süper bence.
Evet, şimdi yaptığımız e, krem peynirimizi pudra şekeriyle çırptıktan sonra yaptığımız şey, tepsiye kedi dillerini bir sıra halinde dizdik. Portakal sularını şöyle elimizle sıkıyoruz. Ondan sonra at bunu dış ses.
Ayda şef.
Yani bunu e, şey sıkacakla da sıkabiliriz ama böyle daha havalı bence.
Pratik.
Evet, ünlü şefler böyle sıkıyor. Gerçi ben henüz ünlü değilim ama.
Olacak. Türkiye'nin şefi olmaya adaysın.
Evet, evet, evet. Şimdi bu portakalların etinden, sütünden, yününden, her şeyinden faydalanıyoruz. Şöyle sıktık, posası kaldı. Posasını <laughs> yiyip halen yiyebilirsiniz. Ama bunu bulaşık makinesini çalıştırdığımız zaman içine atarsak bulaşıklar e, mis gibi kokuyor.
Evet.
O böyle şeyin kötü kokusunu alıyor. Bazen yumurtalı bir şeyler e, bulaşık olunca hani kötü kokar ya. Böyle yumurta yumurta kokar. Onun kötü kokusunu almak için bunları kullanabiliriz.
Şimdi ne yapıyoruz? Bunları çöpe atıyorum.
Şimdi ne yapıyoruz? İyice ıslattık. İki tane portakal kullandık. İyice ıslattık bunu.
Evet, bayağı bir ıslanmış.
Bakalım, evet evet iyice ıslandı.
Evet.
Şimdi yapacağımız olay,
Buyurun.
bu pudra şekeriyle çırptığımız mascarpone peynirini
Bunun başka bir adı yok mu?
neyin?
Mascarpone.
Ne bileyim.
Daha zor geliyor.
Ya bu bir ya krem peynir de her krem peynir olmaz yani.
Krem peynir desek. Hmm. Şef olan sensin.
Şef olan benim. Ben ne dersem o olur.
Evet.
Haddimizi bilelim sayın dış ses. Fazla e, gevezelik etmeyelim. Ben ne diyorsam o. <laughs> Ay yak.
Ben susarca.
<laughs> Yak yak konuş.
Boşuna mı dış ses olduk şurada?
Her türlü fikre açığım.
Hmm.
Evet, şöyle güzelce yayıyoruz.
Nefis görünüyor şimdiden.
Ne kadar yayıyoruz? İşte şeyin kalınlığı kadar aşağı yukarı. Kedi dili bisküvilerin kalınlığı kadar yayıyoruz. İki paket kullandık zaten. Yani iki kutu krem peynir, mascarpone peyniri kullandık.
Evet.
Daha doğrusu mascarpone bulamadık. Onun yerine onun tadına benzeyen başka bir krem peynir kullandık. Ama siz kesinlikle mascarpone peyniri kullanın.
Evet.
Yani
Hakkını vereceksin.
dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın.
Dermişim.
Şöyle kabaca şey yapıyoruz. Ee, sıyıralım.
Onları biraz sıyıralım.
Ee, boşa gitmesin.
Ziyan etmeyelim.
Yalarız ya. <laughs> Parmaklarız yani. <laughs> Ay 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 ay. Şimdi yok o tamam bir kat tamam tabii bu kadar.
Değil mi? Aa, bilemedim.
Bu kadar. Şimdi ne yapacağız? Süslemesini yapacağız. Ha bir dakika başka bir şey. Bir, bir tane şey ver. Kabuk ver. Attın mı? <laughs> Tamam tamam. Ha, ver ver onu ver.
Buyurun.
Atmış ama haklı, ben at dedim. Bir tane portakalın kabuğunu şöyle rende yapıyoruz üstüne. Hem renk hem koku verecek hem de aroma. Şöyle ay görüntü nefis. Dış ses. Bak görüntü nasıl? Yani altı üstü, altı üstü bir portakal rendesi ama
Muhteşem ötesi. Farklı bir hava veriyor.
şöyle seyircilerime göstermek istiyorum. Şöyle.
Ben de burada parmaklanıyorum.
Bitti mi? Bitti mi sayın dış ses? Bit, bitmedi. Hayır. Ne münasebet. Çileğimiz var. Çileğimizi şöyle nasıl doğrayalım? İstersek yuvarlak, istersek şöyle şöyle. Bir çileği dön.
Alengirli.
Yani keyfinize, göz zevkinize göre.
Bunu niye açtım?
Neyi açtın? Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Mundar ettim.
Sen de acemisin sayın dış ses.
Çok acemiyim.
Yani öğreneceksin.
Gerçekten şunu şöyle.
Öğreteceğim sana.
Evet.
Sana öğreteceğim bu işleri. Evet.
Oo.
Şöyle ben uzunlamasına dörde bölüyorum. Siz isterseniz yuvarlak kesin. Canınız ne şekil istiyorsa kesin.
Şimdi dizmeye başlayalım mı?
Şöyle dizelim. Şekilli de dizebiliriz.
Yardım edeyim ben de.
Öylesine de dizebiliriz. Ya dizin gitsin işte zaten.
Bence böyle.
Yiyince midemizde böyle mi kalacak Allah aşkına?
Atla deve değil.
Yani. Evet böyle ay parmağım girdi. Bir iki tane. <laughs> Ay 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 ay.
Şunları da bir attırıver gari.
Evet şöyle şöyle.
<laughs> Bir ara biz gari kardeşlerdik.
Gari kardeşler. <laughs> Evet bu arada çok pratik ya.
Çok pratik.
Bitti yani. Bitti bu kadar. Süslüyoruz sadece.
Makyaj yapıyoruz.
Evet makyajlıyoruz. Makyajsız çıkmam abi. Çıkmaz yani.
En azından bir allık bir ruj.
Bir allık, bir rimel, bir ruj. Tamam bitti.
Bitti gitti.
Ha bu kadar, bu kadar. Oldu mu?
Oldu.
Bitti mi?
Bitmedi.
Bitmedi. Biter mi? Şöyle bir avuç kadar şey damla çikolatamızı da şöyle üstüne serpiştiriyoruz.
Damla çikolata. Vay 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 vay.
Çıtırtı lazım. Çıtırtı lazım buna.
Vay vay vay.
O çıtırtıyı da damla çikolatayla veriyoruz. İşte onu yiyebilirsin.
Bu artanı da ben yiyorum.
Birazdan bunu da yiyeceğiz. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Nefis bir şey oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu şeye koyuyoruz. Buzdolabına koyuyoruz. iki saat kadar dinlendiriyoruz. Ee, e, bu arada misafir de bekler.
İstirahat ediyor. Bir kahvelerini içene kadar çaya yetişir.
Ee, evet, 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 evet. Ee, hazır aslında.
Tabii.
Hazır. Hazır yani bir çayla şey kahveyi içene kadar tamamdır bu. Ondan sonra servis yapacağız. Servis yaparken de tekrar bir Evet, tatlımız hazır. Şimdi servisini yapalım. Süsleyip püsleyip yiyelim dış ses.
Evet, sabırsızlanıyoruz.
Şöyle bir, ha, şöyle klasik bir çilek süslemesi. Şöyle kenarlarından kestim. Şöyle yapıyorum. Şurasına koyuyorum. Gerçi üstünde çilek var ama başka şeylerle de süslenebilir.
Ne isterseniz olur yani. Bir dilim portakal olur.
Aynen. Kurumuş meyveler, bir şeyler.
Yani canınız ne istiyorsa o size kalmış bir şeydir canım, Allah Allah.
Aynen. Aynen. Şöyle bir parça çikolata. Minnak bir rendem var.
Evet.
Onu rendeliyorum.
Üstüne sos da koyabilirsiniz.
Ha, sos da olur. Şu an elimde sos yok ama.
Karamel sos olur.
Evet, şöyle.
Çikolatalı sos olur.
Şöyle rendeliyorum kenarlarına. Tamamen, tamamen süs amaçlıdır bu.
Süslüyoruz, süslüyoruz. Evet, son bir makyajı bu.
Makyaj, evet. Makyajsız çıkmıyoruz.
Yok, kesinlikle.
Evet, şöyle gördüğünüz gibi nefis.
Yenmeye hazır.
Şimdi biz arkadaşım dış sesle çayımızı koyduk.
Çayımızı demledik.
Bunu bir güzel mideye gömeceğiz.
Aynen öyle.
Evet sevgili, evet sevgiler sunuyoruz.
Sevgiler sunuyoruz size. Afiyet olsun.
Siz de bize sevgilerinizi abone olarak kanalımızı, e, kan, kanalımıza, <laughs> ay bir konuşabilsem, kanalımıza abone olarak ve e, beğenerek videomuzu bize sevgilerinizi sunuyorsunuz.
Evet. Ve yiyip yiyip kilo almayın inşallah.
Az yiyin.
Evet, tadımlık.
Az yiyin.
Hoşça kalın.
<laughs> Hoşça kalın.